Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gittigidiyor da sepetten ürün nasıl silinir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gittigidiyor da herhangi bir şey sepetinize eklediğinizde bunu sepetten kolaylıkla silebilirsiniz. Sepetin bölümüne tıklıyorsunuz. Sepetin bölümüne tıkladıktan sonra sepetimizin açılmasını bekliyoruz. Bakın burada hemen çöp kutusu simgesi bulunuyor. Bu simgeye tıklayarak bakın sepetimiz şu anda doluydu. Bakın silindi. Geri al butonu basarak geri alabiliriz. Bu şekilde alışveriş sepetinizi ister webten isterseniz mobil uygulamadan kolaylıkla gittigidiyor üzerinde silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.